League of Legends şampiyon tanıtımında bu hafta Darkin Kılıcı Aatrox var.
Die as a coward.
Aatrox güçlü çatışma başlatma ve ayakta kalabilme özellikleriyle zorlu bir yakın dövüşçü. Cana dayalı bir şampiyon olan Aatrox hayatta kalabilmek için ağır hasar vermeli. Kitle kontrolü ve ayakta kalabilme yetenekleri Aatrox'u tekli koridor veya orman için ideal bir seçim yapıyor. Pasifi olan kan kuyusu sayesinde yetenekleriyle harcadığı can değerini biriktirir. Kan kuyusu doldukça saldırı hızı artıyor. Çatışmadan uzaklaştığında zaman içerisinde bu kan seviyesi azalıyor. Aatrox ölümcül bir darbe alırsa hedeflenemez hale geliyor ve kan kuyusunda birikmiş olan kan oranı da canlanıyor. Pasifi bekleme süresine girdiğinde kan göstergesi gri oluyor, ekstra saldırı hızı kazansa da hayata dönme gerçekleşmiyor. Aatrox karanlık uçuşla belirlenen hedefe uçarak dalar ve çarptığı bölgeye alan etkili hasar verir. Bu yetenekle çatışmaları başlatabilir. Düşerken çarptığı ana bölgedeki rakipler kısa süreliğine sersemler. Unutmamak gerekir ki Aatrox bu yeteneği kullanırken rakipler tarafından engellenebilir. Sersemletme etkileri ise hedeflenen noktaya indiğinde gerçekleşir. Aatrox'un pasif olarak her üçüncü saldırısını etkileyen iki farklı savaş duruşu var. Kan bedeli kullanıldığında ilk saldırısı can değeri oranında ekstra hasar verir. Can alanı ise üçüncü temel saldırısında Aatrox'u iyileştirir. Aatrox'un canı yarıya indiğinde temel saldırılarıyla gelen iyileştirme etkisi artar. Bu şekilde rakibi iyice zorlayabilen tank bir dövüşçüye dönüşüyor. Duruşları değiştirmek saldırı animasyonlarını sıfırlamaz ya da yavaşlatmaz. Böylece çatışma ortasında kolaylıkla kan bedeli ve can alanı arasında değişiklik yapabilirsiniz. Oyunun başlarında Azap Kılıcı Aatrox'un temel hasar veren yeteneği. Bu yetenekle belirlenen noktaya ikiz kılıçlarını yollayarak isabet eden rakipleri yavaşlatıp onlara hasar veriyor. Bu yeteneği hedeflerken çok dikkat edin çünkü kılıçların vurduğu açı gitgide daralıyor. Aatrox'un ultisi Kıyım. Kullanıldığında yakındaki rakipler ağır hasar alıp Aatrox'ta ekstra menzil ve saldırı hızı kazanıyor. Kıyım ilk bakışta alana yapılan büyük bir patlama gibi gözükse de verdiği ekstra saldırı hızı can alan yeteneğiyle birleşip çatışma içerisinde daha fazla ayakta kalmasını sağlıyor. Tekli koridordayken iyileştirme özelliğiyle geriye dönmeden karşısına çıkan rakipleri oldukça zorlayabiliyor. Burada yüklenmiş kan bedeli ve azap kılıcı kombosuyla rakip Zed'e ciddi hasar verip can alan sayesinde kendini iyileştiriyor. Can alan yeteneğiyle iksir kullanmadan ağır saldırı ve iyileştirme arasında değişiklik yapabiliyor. Aatrox ve Jayce çatışma sonrasında geri çekilmek durumunda kalıyor. Fakat Aatrox can alanla hızla kendini iyileştiriyor. Bu yeteneği sayesinde Aatrox rakipleri baskı altında tutup can iksirlerini tüketmelerini veya geri dönmelerini sağlıyor.
Aatrox kan kuyusu ve karanlık uçuş kombosuyla birçok şampiyon ölebileceği durumlardan zorlanmadan kaçabiliyor. Xin Zhao çalılardan çıkarak Aatrox'u şaşırtıyor. Fakat Aatrox pasifi sayesinde hayata dönüp kulesinin altına kaçıyor. Ayrıca karanlık uçuş ve azap kılıcını kullanarak ormancısına başarılı baskın olanakları sağlıyor. Burada Jayce fazla açılınca Aatrox sıçratma ve yavaşlatma kombosuyla onu yakalıyor. Güçlü çatışma başlatma özelliği ile Shyvana'nın çatışmaya dalıp skora yardım etmesini sağlıyor. Saldırıp yetenek kullanabildiği sürece Aatrox çok ciddi hasarları sıkıntısız atlatabiliyor. Burada Wukong tam hasar kombosuyla ultisini kullanıyor. Fakat Aatrox bu çatışmada kıyımdan gelen saldırı hızı bonusu ve can alanını iyileştirme özelliğiyle ayakta kalıp skoru alıyor. Zıplama veya mesafe kapatma özelliği olan rakiplere karşı karanlık uçuşu dikkatli kullanmak gerekiyor. Burada Aatrox, Ahri'nin üçüncü sıçrayışı olduğunu bilmesine rağmen karanlık uçuşu erken kullanıyor. Ahri ise vurkaç taktikleriyle ona ciddi hasar verip onu geriye yolluyor. Savunmadayken karanlık uçuşun hızlı gerçekleştirme süresi sayesinde yetenek vuruşlarından kolaylıkla kaçabiliyor. Burada Aatrox, Ezreal'ın gizemli atışından karanlık uçuşu hızlı bir şekilde kullanarak hasar almadan kaçıyor. Aatrox karanlık uçuş ve kıyım kombosu sayesinde alan etkili takım kompozisyonlarında iyi iş çıkarıyor. Burada Ashe'in okunu takiben Lulu'nun üzerine zıplayarak onu havaya savuruyor ve rakip takımı ultisiyle yakalıyor. Nami, Orianna ve Volibear de çatışmaya katılınca Aatrox ultisinden gelen saldırı hızı bonusu ve ekstra menziliyle kalanları temizliyor. Aatrox hem güçlü bir çatışma başlatıcı hem de ciddi bir hasar dağıtıcı. Karanlık uçuşla Miss Fortune ultisini kesip Quinn'in de yardımıyla skoru alıyor. Pasifi beklemede olmadığı için rakip takım odağını Aatrox'tan diğer şampiyonlara doğru yöneltiyor. Bu esnada Aatrox çok fazla hasar dağıtıp kan bedeli ve kıyım kombosuyla çok da zorlanmadan rakip takımı temizliyor.
Blue team triple kill. Fight as a hero or die as a coward.
Aatrox'u geliştirirken saldırı gücü, saldırı hızı ve dayanıklılığa odaklanabilirsiniz.
Nobody understands me.
Rünler için saldırı gücü damgaları ve cevherleri, zırh mühürleri, büyü direnç nişanlarını kullanabilirsiniz.
They called my work a hack job.
Kabiliyetleri yirmi bir dokuz sıfır şeklinde dizip saldırı hızı, fiziksel hasar ve zırh delmeyi saldırıda, ekstra can ve zırh değerlerini savunmada deneyebilirsiniz.
Blood on your
Sihirdar büyüleri için sıçra ve tutuşturu kullanıp skorları garantiye alarak çatışmalarda yeniden konum alabilirsiniz. Aatrox şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Resmi YouTube kanalımıza üye olup bizi takip etmeye devam edin.